Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Elif kasidemizin dersleriyle yine devam ediyoruz. Çevirilerden, son çevirilere yakın çevirilerden bir tanesi. Lam Elif güzel. Burası biraz fazla açık sadece. Sizin kaleminize göre burası birazcık 3 noktadan fazla gelir. 3,5 nokta geliyor. Sol kolu birazcık daha dar yapabilirsek bu harf güzel olmuş. Gözün içerisi özellikle iyi. Şuradan. Evet, mimin sırt kısmındaki şu kalem ağzında orada bir sorun var. Orası bir kalem ağzı kadardır oranın genişliği. Sanki siz gelmişsiniz bir de aşağıya doğru şöyle ayrı bir yerden gelmişsiniz. Burası bir kalem ağzından daha geniş olmuş gibi. Şurası bir kalem ağzı olacak. Yani o dönüş sadece. Daha geniş olmasın. Evet, Elif iyi. Şu derinlik birazcık daha derinlik verip H küçük kalmış. 2 nokta bunun ağzının içerisine sığmaz. Temas yerleri doğru harfin. Birazcık üzerine vakit geçtiği için hatırlayamıyorum. Bu dersi tekrar mı yazıyorsunuz ilk mi? Ama temas yeri ve harflerle ilgili başka şey yok. Genel olarak duruşları doğru yani satır düzeni ve satır dağılımı açısından. 1,5 nokta, 1 nokta derinlik. Evet, F'nin şu ağız genişliği bir 2 nokta olsun. Birazcık küçük kalmış. Burası birazcık fazla doldurduk. Kaf harfi iyi. Şu birazcık daha büyümesi gerekiyor. Bir de birazcık daha yukarıdan ayrılması gerekiyor dal harfinin. Şimdi bu işte temas yerleri deyince şimdi tabi bunu birazcık daha aşağıya indirip bunu mesela şuraya dokundurursak daha güzel olur. H böyle dokunsun mesela. Dal harfi de birazcık daha yukarıdan dokunsun. Şu dönüşteki o incelik belli olsun. Bu iyi. Bunun şuralarda birazcık daha güçlü olmalı. Bu şekil ve boyut olarak iyi görünüyor ama.
Bunun gözünün içi büyük olmuş. Evet, aynı şey şurada da geçerli. Bakın bu ayının temas ettiği yer dal harfini bu kadar sıkıştırmaması lazım. Çünkü bunun tam böyle dönüşünde çok kritik bir noktası var. Oranın belli olması lazım. Çimin gözünün içerisini biraz küçülteceğiz. 2 nokta olmuş, orası fazla. Şuralardan alalım. Şekil olarak iyi ama. Ayının burası küçük kalmış. Evet, bu 4 nokta olsun burası da. Şu gözün içerisi bakın, kendi kaleminizle ölçün. Yani 2 nokta gelir gibi geliyor. Yani 1,5 nokta değil. Şimdi ayın harfinin de kaşı çok düz. Birazcık daha biraz yukarıya bakmalı, bu bir. Genel olarak aslında kaşı güzel duruyor. İkinci ve üçüncü hareketi gayet güzel ama ilk hareket birazcık satıra paralel olmuş. Onu birazcık kaldırmamız lazım. Ayının kaşının birazcık yukarı kalkması lazım. Bir de temas noktası özellikle birazcık daha yukarıdan bir yerlerden dokunsun. Dal harfinin en azından yani şuraya kadar bu harfin dönüşü belli olsun. Benimki bile biraz fazla sıkıştırdı. Yani dediğim gibi birazcık daha yukarıdan olması aslında gerekiyor. Evet, Y Elif güzel. Şurada bir B'sin birleşiminde sorun var. Bir de sin dişleri yatıklıkları ikisinin de aynı olmuş.
Ve şu dönüşte birazcık bir sertlik ve köşe var gibi. İlk dişi daha dik yapalım. İkinci dişi daha yatık yapalım. Yani şu dişin dikliği bu harfin başına bakacak şekilde olsun. Diş genişlikleri falan güzel. Evet, vav bunun içine dışarıya taşmayacak bir şekilde de yapabilirdik. Bir, ikincisi bunun çenesinin altı 1,5 nokta olacak eğer mürsel vav yapacaksak. Birazcık sıkışık olmuş. Vav başı güzel. Buraya mesela şu çanağın içerisinde oturacak küçük mürsel vav'dan yapabiliriz. Dışarıya taşıracaksak da birazcık daha aşağıya oturtup şöyle falan gelmeli. Yani öyle daha iyi durur gibi görünüyor. Evet, böyle küçük, şurası 1,5 nokta kadar olsun. Sonra Elif'i hemen yanına yapıp, çok da tabii bu kadar sıkışmayabilir. Şunu da mesela şöyle birazcık daha yaklaştırabiliriz. Evet, iyi. Buradan sonraki B iyi. Şimdi şunun büyüklüğüyle bunun büyüklüğü aynı olması gerekiyor. Burayı birazcık küçük yapmışız sanki. Bu 3 nokta gelir mi bilmiyorum. Şu sanki bana daha normal geliyor. Burası biraz küçük kalmış. Ra'nın da çok içine gelmiş. B harfi B elif birleşimi burada da iyi ama bu aynen Rabbi Yesir'de çalıştığımız Yesir gibi olacak. Bunun normalde hani bu harfi şöyle birazcık daha aşağıya indirip şöyle dokundurursanız daha iyi olur. Bu harfi çok üstüne gelmiş.
Burada bir şey yok, bir şey gösterecek için değil de hani şu satırdaki düzenini görün diye sadece bunu yaptım. Sat harfi burada güzel olmuş. Evet. Habibi. Burada şuralarda dişlerde birazcık derinlik olması gerekiyor. Bir. İkincisi şunun paralelliği ile bu elifin paralelliği de birbirine yakın olsun. Daha doğrusu aynı paralelde olacak, yakın değil, aynı paralelde. Şimdi burada birazcık derinlik verip 2 nokta genişliğinde böyle bir B'ye geçiş var. Bu da 3 nokta yüksekliğinde olacak. Şöyle bir nokta derinlik, 2 nokta genişlik burada olsun. Sonra bu da 1,5 noktadır. Sonra buradan B'ye geçiş de biraz gene şu dıştan bir S hareketiyledir. Biz tamamını yapalım. Bizim harfimiz sığdı buraya. <clears throat> Evet. Elinize sağlık. Güzel. Gayet iyi. Bir kere daha tekrar edersek inşallah daha oturmuş olur. Harekelerle ilgili şu an değerlendirme yapmıyorum ama harekelerle ilgili de bazı söylenecek şeyler var. Şu ötreler, özellikle ötreleri biraz nesih harekesine benziyor. Ötre sülüsteki hareket şekli ve şeyi bu. Örneklerde belki küçük olduğu için çok belli olmuyordur ama şeyin ötresi aynen bu şekilde olması gerekiyor. Eğer tenvinse bunun sonuna bunu böyle ekleyebilirsiniz. Evet. Cezim bu şekilde. Şeddeler Lafzatullah'taki gibi bunların şöyle olacak. Şu ilk şeyleri biraz uzun kalmış hepsinde. Böyle. Evet, elinize sağlık. Dediğim gibi bir kere daha inşallah yazalım. Nesihe de şöyle hızlıca inşallah bakmaya çalışayım. Evet. F, I'ye, F'den Y'ye geçiş ve Y'nin şurasında birazcık derinlik farkı var.
Çok eğimli olmuş. Şekli güzel aslında ama birazcık daha düz olmalı. Evet, cimden cime geçiş ve dal çok dik. Yani elif gibi olmuş. Dal birazcık daha yatık olmalı. Evet, şu geçiş tam cimin üst ağzının karşısından olsun. Evet, dala çıkış böyle. Yani elif kadar dik değil. Evet, H elif iyi. Da bu H da iyi. L'yi birazcık daha aşağıya indirebiliriz. <clears throat> Mimden nuna geçiş biraz daha şöyle aşağıya düşebilir. Nun çanağı çok yuvarlak, biraz sola meyilli olsun. Biraz abartılı oldu da. Evet, bunlar biraz sülüs dişlerine benzemiş. Sülüsteki gibi değil de daha sert ve köşeli dişler var Nesih'te. Bu dişler daha sert ve daha köşeli. Evet, lam burada çok güzel. H, vav birleşiminde H'yi bir öncekinde de belki tekrar etmeli miydik bilmiyorum ama şöyle bir üçgeni andırsın bu H. Şöyle bir üçgeni andırsın. Vava birazcık incelerek vava geçiyoruz. Sonra gözün içerisine hafifçe dolduruyoruz. Evet, Lafzatullah'ın lamıyla elif bu kadar birbirine yakın değil. Yani boyut olarak yakın değil. Elif birazcık kısa olmuş burada. Lafzatullah da lamı da büyük olmuş. Şekil fena değil aslında ama birazcık küçülmesi gerekiyor.
Evet, birazcık şu arka kısmını kısaltırsak bu H gayet güzel olmuş. Dal bu kadar uzun değil ama. Bunu da kısaltacağız. Evet, bu devamını yazabilirsiniz Nesih'in. Bunları dikkate alarak inşallah bir dahaki karşılaştığınızda tekrar etmeyerek sülüsü tekrar edelim. Nesih'in devamındaki satırları yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun.